Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Please Donate'de Robux koymayı göstereceğim. Ee, bakın burada. Bakın arkadaşlar. Önce şu alttaki şeye basıyorsunuz. Bu. Buna basıyorsunuz. Bu. Sonra bakın böyle olacak. Sonra aşağı inin. Aşağı indikten sonra burada böyle bir şey çıkacak. Bu oluştur. Create yazacak İngilizcelerde. Sonra arkadaşlar bu telefonda oluyor bu arada. Ben telefondan yapıyorum. Sonra aşağı indikten sonra kendi şeyinizi göreceksiniz. Bakın şu public'e tıklayın. Şu public yazıyor ya, ona tıklayın. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu üç çizgi var ya, şu üç çizgi. Şurada. Şurada üç tane çizgi var. Ona tıklayın. Sonra aşağı indikten sonra bakın böyle bayağı aşağı ineceksiniz. Sonra burada passes var. Passes'a tıklayın. Sonra aşağı inin birazcık. Sonra create a pass çıkacak. Buna tıklayın. Sonra buraya rastgele bir şey yazın. Ben iki bin yirmi beş Robux yapacağım. Rastgele bir şey yazdım. Arkadaşlar bir dakika, yanlışlıkla yeniledim. iki bin yirmi beş Robux yazacağım. Siz başka bir şey de yazabilirsiniz. Sonra create a pass diyorsunuz. Sonra arkadaşlar create a pass deyin. Create a pass. Sonra aşağı inin. Bakın burada benim yaptıklarım var. Sonra şu aşağıda yaptığınıza basın. Sonra arkadaşlar gene geleceksiniz. Sonra şu üç çizgiye basın. Sonra sales'a basın. Sales. Sales. Ona tıklayın. Sonra arkadaşlar burada item for sale'ı açın. Ee, ben kaç Robux olsun? Bir Robux yapayım ben. Siz daha fazla yapabilirsiniz. Ama adamlar belki vermez. Sonra save change diyorsunuz. Ondan sonra sayfayı bir kere yeniliyoruz. Bir kere yeniledikten sonra üç çizgi yeniden basın. Sonra burada experience çıkıyor. Experience'ı basın. Sonra arkadaşlar aşağı inin inin. Sonra bitti. Ondan bir e, yaptıktan sonra passa bastıktan sonra gene çarpıya basın ve oldu. Bakalım bir Robux'u koymuş mu? Başlıklarına girelim. Please donate yani. Girelim. Tamam, girdik. Şimdi buradan bir tane yer alalım. Arkadaşlar siz oraya daha fazla Robux yazarsanız daha fazla Robux olur. Aha bakın bir Robux oldu. O zaman herkese görüşürüz.